Çekil dostum. Yol ver, yol ver, yol ver. Lokanta yanıyor. Hemen arabamızı çekelim şöyle. Umarım söndürürüz. Suyumuz yeter. Suyumuz yetmeyecek gençler. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün güzel bir video ile yine karşınızdayız arkadaşlar. Flashing Light oynuyoruz arkadaşlar. Malum ülkede yangınlar çoğaldı. Ee, bu yangınlar çoğalmasına bir yanında biz de bir tane hemen itfaiye aldık. Şu an burada da böyle bir acayip yangın var. İşte araba kazaları var. Orman yangınları var. Ağaçta kalmış hayvanlar var. Onları falan kurtaracağız. Sistem bize zaten hemen direkt şey veriyor. Görevler veriyor. Ekranın sol tarafında bu görevleri göreceksiniz. Görev gelmeden biz yavaştan böyle bir kalkış yapalım. Burada verilecek olan görevleri bekleyelim. Işıklarımızı yakıyoruz bu şekil. Birkaç ışık detayı ekledim ben. Evet, kedi ağaçta kalmış diyor. Şimdi ne yapıyoruz? Y tuşuna basıyoruz. Ağaçta kalan kediyi kurtarmaya gidiyoruz arkadaşlar. Lan araba üzerime üzerime gelme ya. Şimdi bakalım nerede? İleride sağda. Şimdi şöyle direksiyon kısmına geçelim. Arabanın içini göstereyim oraya gidene kadar. Kedi sonuçta, bu yangın falan değil, sıkıntı olmaz. Arabamızın içi bayağı bir geniş. Yani böyle beş altı tane itfaiye yerini çok rahat alacak düzeyde. Ama biz tek kullanıyoruz. Bu oyunda yine satın alan arkadaşlarımız varsa yorum kısmında belirtsin. Online kısımları var bu oyunda da yine aynı multiplayer çok da oynayabiliyoruz. Gerekirse onu da beraber oynarız. Beraber kedi kurtarmaya, işte yangınlara veya polis görevleri hep beraber yaparız arkadaşlar. Şöyle dışından süreyim biraz da. Ya kedi ağaçta nasıl kalabiliyor ki anlamadım. Bu biraz basit görev olmuş. Yani kedi atlayabilir oradan aslında ama atlamamış, ne iyiyse. Kediyi tam görmemiz gerekiyor. Hı. Şimdi buradan uzatabiliriz. Şöyle ilk önce kediye yakından bakalım arkadaşlar. Sahibi, evet, kedimiz burada. Mini minnacıkmış ya. O ağaçtan inemez yani. Hı. Şöyle E tuşuna basalım.
Hı, shift'le kontrolü kapatıyoruz. Buraya çıkalım, şöyle zıplayalım. Gel kedicik, gel kedicik, gel kedicik. Aha. Evet, kediyi aldık. Kedi de küçük de değilmiş ya. Orada mini minnacık gözüküyordu. Normal kedi yani. Hah, düştük. Yani ben kedinin atlaması gereken yerden daha yüksek yerden atladım. Evet, kediyi verdik. Şimdi ne yapıyoruz? Başka bir görevin verilmesini bekliyoruz arkadaşlar. Aha, ağaç yangını varmış arkadaşlar. Hemen kabul ediyoruz. Ağaç yangınının olduğu yere gidelim. Nerede? Şehir içinde bir ağaç yangını varmış. Hemen ağaç yangının olduğu yere gidip yani yangınların çoğalmasını engelleyelim. O malum söndüremezsek sıkıntı. Bir de şehir içinde olması daha büyük bir sıkıntı. Hemen evlere sıçrayacaktır. Şehir içine geldik. Şimdi biraz daha temkinli sürmemiz gerekiyor. Kaş yapalım derken göz çıkartmayalım. Nerede? Nerede yangın? Burada bir yerde olması gerekiyor. Ee, ağaç mı dedi az önce, ben mi yanlış duydum ya? Araba yanıyor. Hah. Yangın. Su hortumu. Hı. Adam, sen bakıyorsun büyük ihtimal senin bu. Kıyamam ya. Hemen şöyle tekerlerden başlayalım. Hatta şöyle yukarıdan başlasam belki tekerlerin olduğu yerde sönebilir. Oo, toplam yedi noktadan yanıyor araba. yedi noktadan yanınca cayır cayır olmuş, patlayabilir de dikkat etmek lazım. Hı. Evet, şu an yangının bir noktası söndü. iki ve üçüncü noktalar da söndü. Tekerin olduğu yeri de söndürelim. Tamam, tekerin olduğu yeri de söndü. Plakanın olduğu yerden de yanıyor. Suyumuz da hızla azalıyor yalnız. Tamam, burası da söndü. Bu tekeri de söndürürsek tamamdır arkadaşlar.
Tamam. Dostum geçmiş olsun. Allah bir daha yaşatmasın diyelim. Oo, her tarafa da hortum gidiyor. Mübarek, şuna bak ya. Gittiğim yere hortum gidiyor. İyiymiş. Tamam. Hortumu bağladık. Heh, hortumu yerine koyduk gençler. Şimdi ne yapıyoruz? Bu görevi de bitirmiş oluyoruz. Şu an bina yangını varmış arkadaşlar. Bina yangınına doğru gidiyoruz. Bu acil bir görev. Acil görev olduğu için sirenleri açtık. Çekil dostum. Yol ver, yol ver, yol ver. Şu araba çalıntı arabaya benziyor. Bakalım buradan nereden gidebiliriz? Buradan karşıya geçeceğiz arkadaşlar. Of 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 of. Arabanın içi hoşuma gitti ama her yerde bir düğme var. Oo, büfe, akşam yemeği yeri yanıyor, lokanta yanıyor. Hemen arabamızı çekelim şöyle. Yangın. Bu hortumu on yerden yanıyormuş ya. Az yerde değil. Umarım söndürürüz. Suyumuz yeter. Suyumuz yetmeyecek gençler. Burada yer bulmamız gerekiyor. Heh. Şuraya takacağız biz. Yangın su temin hortumu. Ee, arabaya su doldurmamız lazım. Hı. Bunu da buraya bağlayacağız. Tamam. Arabamızda bir yandan su dolsun. Bir yandan da biz yangını söndürelim. Yoksa olmayacak, yetişmeyecek. Su hortumunu da alalım. Şimdi buraya bağlayalım. Evet, şu an dokuz yüz elli yedi bir yandan zaten doluyor. Sıkıntı yok artık. İstediğimiz gibi bonkörce suyumuzu dökebiliriz. Bak bitmiyor. Evet, ikinci yeri de söndürdük. Şu an yanan yerin bir tanesi de burası. Az bir şey de üstte var.
Evet, üçüncü yer de söndü. Şu an dördüncü yeri söndürüyoruz. Tamam, burası söndü. Hemen içeriye girsek mi ki? Bilemedim. Evet, burada da birkaç yer var. Maskeyi de almadık ama. Tamam, burası da söndü. Başka nerede var? Bir de bu köşede var. Biraz hızlı söndürmemiz gerekiyor. Yoksa var ya, yanıp kül olacak bütün şehir. Başka nerede var ki? Hadi, nerede var? Ha, bir de burada var. İyi, dumanlar yavaş yavaş azaldı. Sıkıntı yok. Söndürüyoruz gençler. Burada var mı? Burada var mı bir yer? Abo, adam yanmış. Acil araç talep edelim biz. Adam hiç fark etmedik ya. Biz ne yapalım biliyor musunuz? Arabaya çıkalım. Ulan bizim şey nereye gitti? Su hortumu. E, burayı kullanamıyoruz. E, ben burayı nasıl söndüreceğim? Ha, bir merkezde burada varmış. Aha, itfaiye eli şey geldi. Ambulans şoförleri geldi. Hastayı alıp gidecek. Tamam, burası da söndü. Yani bir de yukarıda bir yerimiz var ya. Benim yukarıya çıkmam gerekiyor. Yoksa içeride mi bir yer var? Yok. İçeride bir yer yok. sekiz. iki tane yukarıda ya. Yukarıdaki noktalar. Bakalım şurada içeride olabilir mi? Aha. Oo, bundan da etkileşime girelim. Hemen bunu da alıp götürsünler. La biz boğulduk la. Ee, şey yapalım. Şuradan kontrol yapalım.
Hı. Şey alacağız gerekirse. Tamam, yangında ya. Biz yangın söndürme tüpünü alıp çıkabilirsek çıkalım. Çık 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 çık. Çık. Hı. Evet, bir merkezde burada. Hadi söndür oğlum. Söndür söndür söndür. Tamam, dokuzuncu yangın da söndü. Diğeri nerede? Diğeri de burada. Evet, bunu da söndürür artık. Tüpümüz yetiyor, sıkıntı yok. Evet, yangını söndürdük arkadaşlar başarıyla. Artık puanımızı alabiliriz. Aha, adam ne yapıyor? Evet, bu görevi de başarıyla bitirdik arkadaşlar. Ve böylece videonun sonuna gelmiş olduk. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu ve buna benzer videoların devamı gelsin istiyorsanız arkadaşlar yorum yapıp like atarsanız seri şekilde devamı gelecektir. Siz ne kadar like atarsanız biz de o kadar video içeriği üretmeye çalışacağız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın.